Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Namı Değer Taso. Bugün sizlere eşlerinizi nasıl mutlu edebilirsiniz, onunla ilgili birkaç bir şeyler yapacağız. Eşleriniz eğer çalışıyorsa erkekler pazar günleri kahvaltıyı hazırlamalı diye düşünüyoruz. Smile. Erkekler de, yani ben dahil buna, üşengeç olduğumuz için çok pratik şeyler yapacağız. Bugün sizlere milföyden çıtır, gevrek, kare kare simitler yapacağız arkadaşlar. Bunlar için de milföyümüz normalde pekmez olabilir ama biz daha sağlıklı olsun diye şurayı da kapatayım da reklam olmasın yani. Keçi boynuzu özü, susam ve içine peynir, sucuk, sosis, salam ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Milföyümüzü alacağız arkadaşlar. Şöyle bir adet bıçağımız. Önce ortadan bir bölüyoruz arkadaşlar. Şöyle çıt diye böldük. Daha sonra şöyle peynirimizden alıyoruz. Dört köşeye koyuyoruz arkadaşlar. Tabi bunu şöyle çay kaşığıyla yaparsak daha sağlıklı olacak gibi. Dört köşeye koyuyoruz. Şöyle koyalım. Evet. Daha sonra diğer parçamızı da şöyle üstüne kapatıyoruz arkadaşlar. Ortalarına basıyoruz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bıçağın arkasıyla. Şöyle hem iz çıkartırsınız. Şöyle bunu iz çıkan yerlerinden kesiyoruz. Şöyle kestikten sonra hemen şöyle dört köşelerine parmaklıyoruz arkadaşlar. Ezdiriyoruz yani.
Şefim bir şey soracağım. Hamurunuz buz galiba.
Hamur donmuş arkadaşlar. Milföy yeni aldım geldim. Biraz donuk, o yüzden zor oluyor.
Şimdi erkekler bu tarifi karılarına yapacağı için biraz daha detaylı anlatırsanız. Çünkü erkekler biraz daha mutfakta.
Arkadaşlar bu milföyü hemen 2 dakika mikrodalgaya atıveriyorsunuz. En düşük kademede birazcık salıyor o. Ya da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Şunu şöyle yapınca o buzu eriyor böyle. Elinizin ağzınızın içinde eriyor. Onu da doğru diyorsunuz. Söylememiz güzel oldu. Bunu da pekmezi şöyle yapın arkadaşlar.
Ölçekli olsun yani. Şöyle bir kaşık. Bir kaşık daha koyuyoruz. Yani toplamda 2 yemek kaşığı pekmezimizi koyuyoruz arkadaşlar.
İstersen biraz sulandır şefim. İşine karışmak gibi olmasın ama.
Sulandıracağız, sulandıracağız. Tarifimizi bekleyin. 2 kaşık pekmez koyuyorum. 2 kaşık da su koyuyorum arkadaşlar. Yani o sizin pekmeziniz konuşamadık. Pekmeziniz daha yoğunsa o kadar fazla su koyun yani. Şöyle bunu da çırpalım. Ben 2'ye 2 koyuyorum. Şimdi şöyle de döküyorum ya, eşim görmeden hemen böyle silmemiz lazım. Bir elinizde de böyle bez olsun arkadaşlar. Yoksa komple dağılınca toplaması bir zor oluyor bu mutfağa. O yüzden hemen toplayalım. Susamımızı da hemen açıyoruz. Şöyle bir tane kasemize döküyoruz arkadaşlar. Şöyle bandırıyoruz. Sonra susamın içine bocalıyoruz. Ve şuna bak, şuna bak. Bu fırında da 180 derece 10 dakikada pişiriyoruz arkadaşlar. Tepsimizi dolduracağız. Fırınımızı 1-2 dakika ısıtacağız hemen. Sonra içine atacağız. 10 dakika sayıyorsunuz. 10 dakika sonra bunlar var ya çıtır çıtır oluyor.
Şefim belki 10 dakikada pişmez, yanlış bilgi verme.
Ona da baksınlar canım. O kadar da bütün zekamı <laughs> seyircilere ben mi vereyim? Daha sonra çayınızı hazırlıyorsunuz o arada fırına attıktan sonra. Birazcık domates, salatalık. Karıcığım diyorsunuz. Bu güzel güneşli bir pazar gününde benimle kahvaltı yapar mısınız? Kendi ellerimle hazırladım karıcığım diyorsunuz. Eşinizi uyandırıyorsunuz ve o nazik kibar olmayan ellerinizle hazırladığınız <laughs> kahvaltıyı eşinizle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra 6 gün hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ya işte kocacığım evi süpürür müsün? Ya daha pazar günü yaptım, kahvaltı hazırladım ya karıcığım diyorsunuz. İşlerden kaçıyorsunuz babacığım. Ben şu tepsiyi hazırlayayım. Fırına atarken de göstereceğim yani.
Bir şey soracağım kaydı kapatmadan önce. Erkekler sence mutfağa sürekli mi girmeli, böyle nadir mi girmeli?
Nadir girmeli. Sürekli olursa çakılı kalır burada. O yüzden nadir.
Ama neden kadınlar sürekli yapıyor ve bir de çalışıyorlar?
İşte çalıştıkları için yapıyoruz ya, çalışmasa hiç yapmaz da çalıştıkları için kıyamıyoruz yani.
Bence hanımlar linçleyin arkadaşı. <laughs>
İşlemeyenden benden bunu yapmayanlar da var. Şimdi bayanlar benden görecek şimdi.
Bayanlar kocalarına yapacak. Aslı böyle olur bu işlerin. Erkekler yapanlar da vardır da bilemedim yani. Ama çamaşır serin arkadaşlar. Yani bayanlar <clears throat> balkonda çamaşır sermesin. Düşer müşer mesela. O yüzden evde ben hep asıyorum. Niye? Biraz da korkuyorum yani. Hanımımdan. Acık. Korkuyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Azıcık korktuğun için mi mutfağa sürekli girmiyorsun? Bir pazar günü.
Hı hı.
Arkadaşlar bu videoda benim ısrarımla çekiyor.
Hayır.
Evet.
Benim zaten kanalım var arkadaşlar. Tası Oyunda diye yazın. Oyun videosu çekiyordum. Eşimle sürekli kavga ediyorum oyun oynuyorum diye. O yüzden ben de dedim hem eşimi mutlu edeyim hem dedim şu YouTube'u bırakmayayım. İstiyorum yani, hoşuma gidiyor. Ben de hem eşimi mutlu ediyorum hem video çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Öyle yani oluyor. Onun şeyin olmadı yani.
Hı.
Neyse ben şu tepsiyi bir doldurayım. Kayda gireceğiz arkadaşlar.
Tamam. Yo bir dakika. Ay neyse şurasını kesersin.
Niçin kayda girdik? Ring dedi.
Şefim bir şey diyeceğim. Gayet güzel giderken bunu neden böyle yaptınız?
Bu büyük simit denemesi. Sıkıldım. Bir sıra daha yaptım arkadaşlar. Benim milföyüm biraz buzlu. Zor kapanıyor. Bir üşendim biraz da. Zaten bunu ben yerim. Bu kibarlar eşime. 4 ona 4 bana yeter zaten. Bunu da sabah yerim ben, yarın sabah. Öyle oldu yani arkadaşlar. Yani de niye bunu gösterdik şimdi? Ben anlamadım yani.
<laughs> Her şeyi şeffaflığıyla anlatacaksanız.
Yani
Ya güzel güzel yap. <laughs>
sığmadı, sığmadı, tabağıma sığmadı.
Tahsin ya. Beyler işte böyle. Çok sabırsızlar. O yüzden beceremiyorlar bazı şey.
Yok gayet de büyük demiyorum. Büyük, büyük.
Ha.
Büyük simit. Küçük simit, büyük simit. Şimdi bir sonrakinde orta boy simit yapacağız. Öf, öf, öf. Şuna bak, şuna bak. Ciğer, ciğer. Hop.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Güzel güzel yaparken yaptığına bak.
İşte büyük simit o.
Bu kadardı işte. Tahsin'in tahammül seviyesi bu kadar. Bu kadar yapabiliyor.
Sonuçta yapıyorum. Şimdi bir tane daha büyük soralım.
Tahsin bir şey soracağım.
Buyurun efendim.
Sen romantik bir beyefendi misin? Kamerada işte ben eşime kahvaltı hazırlıyorum vesaire diye anlatıyorsun ama şimdi herkes diyecek. Aa ne kadar güzel kahvaltıları eş hazırlıyor diye.
Tabii. Her hafta sonu ben hazırlıyorum. Vallahi ben hazırlıyorum. Bir gün öncesinden soruyorum. Karım kocanın spesiyeline ne istersin sabah? Koca spesiyeli diyorum.
O da diyor ki menemen mesela. Menemen yapıyorum. Börek diyor. Börek yapıyorum. Ama börek nasıl yapayım yani şimdi? 5 katlı börek istiyorum dedi. Ben de ulan milföyde zaten kat kat oluyor. Ben de milföy yapayım dedim. Ne yapayım şimdi yani? 5 katlı böreği nasıl açayım ben?
Neyse. Allah razı olsun, yapmayanlar da var.
Tabii canım.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Ama romantik değilsin yani, bunu kabul et.
Değilim canım. Ben adamım lan.
Niye?
Romantik ne olacağım?
Romantik olanlar adam olmuyor mu Tahsin? Ne alaka?
Sadece biraz kılıbığım.
Linçlenirsin böyle konuşma.
Yo.
<laughs>
Ne işlenelim? Bak.
Şimdi romantik erkekler de var böyle her şeyine mesela yıl dönümü olsun, sevgililer günü, tanışma gününü kutlayan bile.
Ben de yapıyorum.
Bıraksa evlilik yıl dönümünü bile kutlamıyorsun ya.
Nasıl kutlamıyorum? Kutluyorum ya.
Doğum günümü asla.
Kutladık ya.
Ne zaman?
Diyorum ya.
Ne yapıyorsun mesela bu doğum gününde ne yaptın bana?
Pasta aldım geldim.
Arkadaşlar pastayı nasıl alıp geldiğini anlatır mı arkadaş?
Bayağı gittim. Pastayı aldım geldim.
Tamam, sonra ne yaptı?
Uyudum.
Sonra?
Ama çalışıyoruz babacığım biz.
Tamam, sonra düzgün anlatır mısın detaylı bir şekilde?
Sonra pastayı mastayı eşim kesti.
Hı.
Ben de uyandım, bir güzel yedim, geri uyudum. Ama yoruluyorum. Sanayide çalışıyorum arkadaşlar ben. Sanayiciyim ben. Araba tamircisiyiz. Yoruluyorum yani, ne yapayım? O kadarlık kibar olabiliyorum ben.
Allah razı olsun.
Büyükler de güzel oluyor arkadaşlar ama siz küçük küçük yapın. Küçükleri yemesi daha güzel oluyor. Şöyle bunları da üçgen yapayım diyeceğim de buzlu olduğu için kırılıyor arkadaşlar. Ama şöyle şöyle yaparsın, bakın avucunuzun içinde hemen salıverir. Bak nasıl salıyor, bak görüyor musun? Bak buzlu eriyor. Böyle böyle seveceksiniz böyle hamuru. Severek yapın. Sevin.
İsteyerek yapın değil mi?
Aynen. Severek yapın. Aşkla yapın. Aşkla yaparsanız sıkılmazsınız bence.
Tahsin aşkla yapmadığı için sıkıldı arkadaşlar.
Yo, sıkılmadım. Yapıyorum. Hala yapıyorum.
Hayır. İlk başta yaptığın gibi yapıyor musun şu an?
İşte hayır. Ya yanlış düşüyor işte. Bayanların kafa hep böyle arkadaşlar. Yani farklı çeşitlerini de gösteriyorum. Böyle de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz. Bakın şimdi de üçgen yapıyorum yani. Üçgen. Üçgen de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesme şeyiniz, bıçağınız varsa yıldız da yapabilirsiniz. Her türlüsünü kabul eder bu. Şekil şekil yapın babacığım.
<laughs> Yiyeceğim deyince de Tahsin. Tahsin ne yapıyorsun? Yiyeceğiz biz onu.
Tamam, sıvattırdım işte pekmezi.
Çok iğrençsin. Yemeyeceğim ben. Böyle mi yapılır?
Ben bu kadar bilebiliyorum. O yüzden eşiniz uyanmadan önce hazırlayın bunu. Uyanmadan önce. Hiç ses çıkartmadan uyanmadan önce hazırlayın. Yoksa ağzınızda kuş bile tutsanız yaranamazsınız abicim.
Niye öyle diyorsun Tahsin?
Öyle. Dakika bir gol bir hemen.
Ama biraz hijyenik olur musun? O ne öyle? Tahtadaki pekmezi aldı sıvadı ya. Yiyeceğiz onu biz, insanız.
Ulan tahtanın üstüne yapıyoruz zaten her şeyi.
Midesizsin, bir şey demiyorum sana.
Sevin arkadaşlar. Eşinizi de sevin. Eşinizi en çok sevin. Daha sonra böyle şeyleri sevin. Üşenmeyin. Yapın. Şimdi ben mesela bunu yapıyorum ya. Eşime kahvaltı hazırladım. Zaten öğlen oldu. Yiyinceye kadar akşam oluyor. Karıcığım zaten bak sana kahvaltı hazırladım karıcığım. Dışarı çıkmayalım, AVM'ye alışverişe gitmeyelim, gezmeyelim diye sıvışacağınız, oturacağınız bilgisayarın başına. Şimdi bir şey yapıyorsanız
Bir şey yapmayacak.
bir şey de yapmayacaksınız abi.
Hepsi bir arada olmaz.
Size tasodan taktikler babacığım.
Ama Tahsin ne yapacak bugün?
Oturacağım.
Oturmayacak.
İstirahat edeceğim.
İstirahat etmeyecek.
AVM'ye gideceğim.
Dışarı çıkacak.
Çıkmayacağım. Kahvaltı hazırlıyorum ya.
Çıkacaksın. Olabilir.
Olmaz. Ben yoruldum.
Bu arada yerler berbat oldu Tahsin sayesinde.
Olmadı. Biraz susam dökülür, süpürürüz.
Bence yeterli, daha yapma.
Niçin?
Yeter yani daha ne?
Tiksindin mi? Miden mi kalktı?
Hayır.
O fırın boş kalmasın.
<laughs> Şefim şimdi de pide yapmaya mı karar verdiniz?
Bohça bu.
Ha.
Kesmekte de üşendim artık. Yoruldum. Üçgenleri yaptım. Bir de böyle hiç kesmeden bohça gibi böyle koydum. Kapattım. Şekil olsun diye de böyle parmakladım böyle. En doğal halimizle. Birazcık pekmez bocalayalım. Şöyle oh. Şurup şurup.
Şefim buraları siz toplayacaksınız değil mi?
Tabi tabi hemen onu sıyır verdik mi iş bitti.
Susamımızı da sıyıralım. Biraz da buradan. Ne kadar bol susam atarsanız arkadaş.
Tahsin halıya da döküyorsun hep.
Dökülmüyor.
Dökülüyor.
Yok yok. Süpürür süpürür.
Arkadaşlar siz yok ya, kocalarınızı sokmayın lütfen. Bu arada yani kahvaltıyı sürekli Tahsin hazırlamıyor. Beraber hazırlıyoruz.
Yo, şu an siz dikeliyorsunuz hanımefendi.
Çünkü seni şu an kayda alıyorum.
Geçen hafta da ben yaptım.
Beraber hazırladık.
Görürsünüz arkadaşlar, her pazar günü kahvaltı videosu gelecek. Her pazar kim hazırlıyor siz yoruma yazarsınız. Ah işte evlendiğim günden beri paylaşsaydım 3 yıldır her pazar benim hazırladığımı görürdünüz ama ulan yapmadık işte. Yaranamadık. Oh. Lokum. Lokum. Hemen fırınımızı da açalım arkadaşlar. Hemen şöyle alt üst fanlı bir şekilde. Şöyle 180 dereceye getiriyoruz. 1-2 dakika bekliyoruz. O arada şurayı toplayacağız. Fırınımız 2-3 dakika ısınıncaya kadar. Şunu ayıralım babalar buraya. Sonra hemen mesela bunun işi bitti. Bunu hemen bağlıyoruz. Bunu yerine kaldıralım. Bunu dolabımıza atalım. Antalya'da yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden pekmez falan hemen porlanıveriyor diye mecburen buraya koyuyoruz. Dolabımıza koyuyoruz arkadaşlar. Milföy bir tane kalmış. Onu da bir ara börek yapacağım size. Börek. Difrize atın milföy çünkü direkt salıveriyor kendini. Saldı mıydı çöp olur arkadaşlar milföy. Eciş bücüş olur. Ondan sonra hemen şunları bir su tutuyoruz. Hemen makinemize atıyoruz.
Tahsin bir şey soracağım.
Buyurun hanımefendi.
Erkekleri, kadınları mutlu etmek zor mu?
Zor tabi.
Neden?
Mutlu olmuyorlar ki.
Neden?
Bakın bunu mesela benim karım bana yapsa ben o mutluluktan göbek atarım.
Karın sana yapmıyor mu?
Mesela yani atıyorum ya işte, göbek atıyorum ya. Ama şimdi ben erkek halimle bunu yapmışım. Karım yine mutlu olmaz. Böyle havalara uçması lazım.
Bu işin kadın erkeği mi var? Ne alakası var?
Ama ya yatağımdan kalkmışım, çayımı demlemişim.
Markete gitmişim. Alışverişimi yapmışım. Sonra düşünmüşüm. Ulan karıcığım yoruluyor hafta içleri. Her akşam yani yemeğini hazırlıyor ediyor. Pazar kahvaltısı benim görevim diye mesela uğraşıyorum. Ama karım yok bu böyle olmuş, yok şurası eğri olmuş, yok simetri olmamış. Bir şey bulacak, illa bulacak ya. Ya lezzetine bak abi ya. Bak mesela mutfağa ben yemek yaptım deyip kaçmıyor. Topladığım ortalığı temizliyorum. Çöplerimi atıyorum. Her sabah kalkıyorum arkadaşlar. Asıl görevim de odur zaten evdeki. Onun tuvaletini temizlemek. Ulan askerde tuvaletçiydim, tuvalet temizliyordum. Ulan evlendim, kedinin tuvaletini temizliyorum. Ne lan bu benim tuvaletten çektiğim?
<laughs> Çocuğun olunca da.
Çocuğum olunca bezini değiştiririz. Diyelim. Fırınımız açık, tepsimiz hazır. Ortalığı topladık. Dur bu bıçağı yıkarız, kullanırız. Bir daha bıçak kirletmeyelim. Hemen şöyle bir siliyoruz arkadaşlar meşhur çiçekli böcekli bezimizle. Bu peyniri bir tane kapalı kahvaltılık gibi kapaklı bir şeye koyun. Bir sonraki pazara bırakmayın ama ekşir. Peynirler çünkü çok dandik arkadaşlar. Bozulur. Çöp olur. Yiyin yani onu da yiyin. Mor peynir gibi yiyin. Yiyin gari. Pişince bir pişsin. Tadını da değerlendireceğiz arkadaşlar. Karım değerlendirecek. Ben değerlendiririm. Ben bok da yapsam yerim. Boku da beğenirim yani. O yüzden karım beğenirim. Evet arkadaşlar. Pişti. Şöyle bir göstereyim bakın. Bakın. Duyuyor musunuz sesi? Çıtır çıtır. Hemen şöyle spesiyel tasonun spesiyel üşengeçlik böreği şöyle diziyoruz arkadaşlar. Ve kahvaltı masamıza bunları götüreceğiz. Şunları şöyle koyalım. Elim yandı. Şöyle siz de bunu eşlerinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayanlar kocalarına, kocalar eşlerine tavsiye ederim yani. Oo, alev alev. Elim yandı.
Maşayla alsak daha iyiydi ama işte biz bu kadar zekalı bir insanım yani galiba, bilemedim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe geçeceğiz. Hatta sizlerle birlikte hemen bir parçasını yiyip bitirelim diyorum. Hemen şöyle bir küçüğü keselim. Şöyle. Niko, Niko. Çok uzak. Çok uzak. Kapat.